Esra Erol da canlı yayında kocasını aldattığını itiraf etmişti. Kocası ise Esra Erol'a töremizde zina eden bir kadın asla affedilmez dedi. Onun hakkı boşanmaktır diyen Mustafa'dan maalesef acı bir haber geldi. Kevser, senin tören buysa benim de törem bu diyerek Mustafa'ya yaptıkları herkesi şok etmişti. Günlerdir düzgün duruşuyla dikkat çeken genç adam neredeyse böyle kişilere hasret kaldık dedirtmişti. Hiçbir şekilde boşanma esnasında dahi efendiliğini bozmayan Mustafa'ya yapılanlar duyanları hayrete düşürmüştü. Bu kez bir kadının bir erkeğe yaptığı şiddeti duyduk. Çocuğumu annesiz bırakacağıma babasız bırakırım dedi. Maalesef minicik bebek hem annesiz hem de babasız kaldı. Günler önce Esra Erol'un ele aldığı Mustafa ve Kevser konusunda gelinen sonuç herkesi şok ederken dün ekranlara çıkması beklenen ikilinin canlı yayına gelmemesi akıllarda soru işareti bırakmıştı. Cuma günü Mustafa Kevser'i affetmeyeceğini yayında açıklamıştı. Çünkü Kevser onu kandırarak 24 Eylül'de sosyal medyada tanıştığı başka bir adamın yanına kaçmıştı. Hatta imam nikahlı evli bile olduklarını söyleyen ikili nikahlarını canlı yayında inkar etmiş, kocasının yanına dönmek istemişti. Kevser günler sonra hata yaptığını ve Mustafa'ya büyük haksızlık yaptığını dile getirerek kocasından özür dilemiş, ayaklarına dahi kapanmak istemişti. Ama Mustafa böyle bir şeyi asla kabul etmeyeceğini, bir kez yapan bir daha yapar diyerek Kevser'i affetmeyeceğini söylemişti. Kendi lügatında bunun mümkün olmadığını dile getiren genç adam çocuğunu da yanına alarak onu büyütmek istediğini söylemişti. Böylesine ahlakı bozuk bir annenin yanında yetişmesini uygun görmediğini dile getiren babaya bütün ekran başındakiler hak vermişti. Bir günlüğüne dahi evladını ona göstermek istemeyen Kevser, değil ona çocuğumun velayetini vermek, yüzünü dahi göstermem dedi. Karı kocanın tartışmaları sürerken araya evlat korkusu girmişti. Kevser kocasının onu affetmeyeceğini gözlerinde görürken çocuğunu da elinden alacağının korkusuna bürünmüştü. Ve maalesef gece yarısı gelen iddialara göre Kevser'in Mustafa'yı ağır bir şekilde yaraladığı öğrenildi. Apar topar hastaneye kaldırılan genç adamdan acı haber geldi. Esra Erol ve ekibi apar topar gerçek bilgileri almak için hastaneye koştu. Peki sizler yaşanan bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz?